Tarantino galiba. George Washington.
Joe Biden.
Quentin Tarantino'nun bir filmini söyler misin?
Star Wars. Kikir kuşbaşının kilimci, kirkozu kuşbaşı, kurut kuş.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayız. İzmit'te genel kültür sorusu sorarak ödül olarak obur bombayla içecek vereceğiz. Ama bunu yalnız yapmayacağım. Yanımda kimler var? Hemen tanıyalım.
Ben Zeyd.
Ben de Berat, Mindable ekibi olarak
Bugün bomba dağıttık. Eğer hazırsanız.
Hazırsak hadi başlayalım.
Evet. Bir bilirsen bomba veriyoruz, iki bilirsen gazoz. İlk sorudan başlıyorum. İzmit Saat Kulesi'ni yaptıran padişah kimdir? A. 4. Murat, B. 2. Mahmut, C. 2. Abdülhamit.
C.
Tebrikler, bombayı kazandın. Şimdi ikinci soruya geçiyoruz. Geçtiğimiz günlerde Şevket Çoruh'a devredilen Dümbüllü Kavuğu'nun son sahibi kimdir? A. Altan Erkekli, B. Haluk Bilginer, C. Rasim Öztekin.
Bu da mı C?
Evet. Sen de kazandın gazozu ve bombayı. Tebrik ederiz. Yaş 35 şiirinin 46 yaşında vefat eden şairi kimdir? A. Cemal Süreyya, C. Cahit Sıtkı Tarancı, C. Özdemir Asaf.
Cahit Sıtkı mı abi?
Tebrikler, bombayı kazandın. <laughs> Şimdi ikinci soruya geçiyoruz. Eurovision'a katılan son temsilcimiz kimdir? A. Manga, B. Yüksek Sadakat, C. Cem Bonomo.
Cem Bonomo mu abi?
Evet. Gazozu da kazandın, bravo. <laughs> Bilirseniz bomba veriyoruz, iki bilirseniz gazoz. İlk sorudan başlıyorum. Geçtiğimiz günlerde Şevket Çoruh'a devredilen Dümbüllü Kavuğu'nun son sahibi kimdir? A. Altan Erkekli, B. Haluk Bilginer, C. Rasim Öztekin.
Bilgim yok ondan ama.
Üç şık var abi, birini seçebilirsin.
İkiyi söyleyelim o zaman.
Haluk Bilginer mi? Rasim Öztekin, Altan Erkekli.
Rasim. <laughs> Biri söyleyelim o zaman.
Altan Erkekli mi abi?
O da değil. İki, üç, üç, üç.
Rasim Öztekin, Haluk Bilginer.
Hadi üç diyelim.
Haluk Bilginer mi?
Evet, Haluk Bilginer.
Maalesef Evet.
İlk yanlış mı?
<laughs> Tamam, ikinci soruya geçelim.
İyi, peki.
Nobel ödülü alan yazarımız kimdir? A. Orhan Pamuk, B. Murat Menteş, C. Sabahattin Ali.
Orhan Pamuk değil mi?
Evet, tebrikler. Bomba kazandınız fakat bir soru bilebildiğiniz için gazoz veremiyoruz.
Olsun, sağ ol.
Evet, iki soru soruyoruz. Bir bilirsen Obur Közde Mantı'dan bomba kazanıyorsun. İkinciyi de bildiğin takdirde gazoz kazanıyorsun yanında.
Teşekkür ederim. Tamam.
Evet, ilk soruyu soruyorum.
Tamamdır, hazır.
Nobel ödülü alan yazarımız kimdir? A. Murat Menteş, B. Orhan Pamuk, C. Sabahattin Ali.
B. Orhan Pamuk.
Tebrikler, bombayı kazandın. Şimdi gazoz için ikinci soruyu soruyorum.
Hababam sınıfının yazarı kimdir? A. Metin Erksan, B. Rıfat Ilgaz, C. Kemal Sunal.
B. Rıfat Ilgaz.
Tebrikler, gazozu da kazandı. İki soru soruyoruz. Bir bilirsen Obur közde mantıdan bomba veriyoruz. İkinciyi de bilirsen gazoz veriyoruz. İlk sorudan başlıyorum. Geçtiğimiz günlerde yapılan seçimde ABD'nin 46. başkanı olmaya hak kazanan kişi kimdir? A. Barack Obama, B. Donald Trump, C. Joe Biden.
George Washington.
Üçü arasından cevap vermen gerekirse. George Washington yoktu çünkü şıklarda.
Üçüncü kimdi?
Üçüncü Joe Biden.
Joe Biden.
Tebrikler, bombayı kazandın. İkinci soruyu soruyorum. Nobel ödülü alan yazarımız kimdir? A. Murat Menteş, B. Sabahattin Ali, C. Orhan Pamuk.
Orhan Pamuk.
Tebrikler, gazozu da kazandın. Hayırlı olsun. Evet. İki soru soruyorum. Birinci bilirseniz Obur Közde Mantı'dan bomba kazanıyorsunuz. İkinci de gazoz. İlk sorudan başlıyorum. Hababam sınıfının yazarı kimdir? A. Kemal Sunal, B. Metin Erksan, C. Rıfat Ilgaz.
Rıfat Ilgaz.
Tebrikler. Bombayı kazandınız. Şimdi de ikinci soruya geçiyorum gazoz için.
İnşallah.
İstiklal Marşımızın bestecisi kimdir? A. Mehmet Akif Ersoy, B. Cemal Reşit Rey, C. Osman Zeki Üngör.
Mehmet Akif Ersoy.
Maalesef bunu bilemedik.
Ay.
Bombayla kaldık.
Neyse.
Osman Zeki Üngör'dü. Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim. Nasıl bir şey? Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Evet. İki soru soruyoruz. Bir bilirsen Obur Közde Mantı'dan bomba kazanıyorsun. İkincide de yanında gazoz veriyoruz. Tamamdır. İlk soruyu soruyorum. Geçtiğimiz günlerde yapılan seçimde ABD'nin 46. başkanı olmaya hak kazanan kişi kimdir? A. Barack Obama, B. Donald Trump, C. Joe Biden.
A diyorum abi. <laughs> Hiç bilmiyorum ama.
Barack Obama mı?
Evet abi.
Maalesef bilemedin. İkinci soruyu soralım. O bomba kazanma şansın hala var. İkinci soruyu soruyorum. Cumhuriyet kaç yaşındadır? A. 94, B. 100, C. 97.
Few moments later.
B.
100.
Evet.
Maalesef bunu da bilemedim.
Abi <laughs> vallahi bilmiyorum ya.
İki soru soruyoruz. Bir bilirseniz Obur Közde Mantı'dan bomba kazanıyorsunuz. İkinci soruyu bildiğiniz takdirde gazoz. İlk sorudan başlıyorum. Cumhuriyet kaç yaşındadır? A 94, B 100, C 97.
97.
Tebrikler, bombayı kazandınız. Şimdi ikinci soruyu soruyorum. Antalya Film Festivali'nde verilen ödülün adı nedir? A. Altın Ayı, B. Altın Koza, C. Altın Portakal.
Altın Portakal.
Tebrikler, gazozu da kazandınız. Hayırlı olsun. Evet. İki soru soruyorum. Bir bilirsen Obur Közde Mantı'dan bomba kazanıyorsun. İkinciyi de bildiğin takdirde yanında Beyoğlu gazozu veriyoruz. İlk sorudan başlıyorum. Eurovision'a katılan son temsilcimiz kimdir? A. Yüksek Sadakat, B. Manga, C. Can Bonomo.
Manga.
Maalesef bilemedin kardeşim. Bomba şansın hala devam ediyor. İkinci soruyu soralım. Yaş 35 şiirinin 46 yaşında vefat eden şairi kimdir? A. Özdemir Asaf, B. Cahit Sıtkı Tarancı, C. Cemal Süreyya.
Kopya var mı? Valla C diyeyim. Hani tutmayacak muhtemelen ama.
Kemal Süreyya mı?
Evet.
Maalesef onu da bilemedin kardeşim.
Ben de genel kültür yok.
Olsun, canın sağ olsun. Evet. İki soru soruyorum. Bir bilirsen Obur Közde Mantı'dan bomba kazanıyorsun. İkinci de bildiğin takdirde yanında gazoz veriyoruz. İlk soruyu soruyorum. Nobel ödülü alan yazarımız kimdir? A. Sabahattin Ali, B. Murat Menteş, C. Orhan Pamuk.
Orhan Pamuk.
Tebrikler, bombayı kazandın. Şimdi ikinci soruyu soruyorum gazoz için. Hababam sınıfının yazarı kimdir? A. Metin Erksan, B. Kemal Sunal, C. Rıfat Ilgaz.
Rıfat Ilgaz.
Tebrikler. İkinciyi de bildin, gazozu kazandın. Hayırlı olsun. Evet, iki soru soruyorum. Birinciyi bilirsen Obur Közde Mantı'dan bomba kazanıyorsun. İkinciyi bilirsen de yanında gazoz veriyoruz. İlk sorudan başlıyorum. İstanbul'un da aday olduğu 2008 Olimpiyat oyunları nerede yapılmıştır? A. Pekin, B. Londra, C. Rio.
Pekin, Pekin.
Tebrikler, bombayı kazandın. Şimdi ikinci soruyu soruyorum. Kaplumbağa Terbiyecisi adlı ünlü eserin sahibi ressamımız kimdir? A. Bedri Baykam, B. Fikret Mualla, C. Osman Hamdi Bey.
Osman.
Tebrikler, gazozu da kazandın. Hayırlı uğurlu olsun. İlk sorudan başlıyorum. Bu sene Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının kaçıncı yıl dönümüydü? A. 100, B. 97, C. 94.
Kaç? 97 abi.
Maalesef bilemedin ama bomba şansın hala devam ediyor. İstanbul'un da aday olduğu 2008 Olimpiyat oyunları nerede yapılmıştır? A. Pekin, B. Londra, C. Rio.
A.
Pekin.
Evet.
Tebrikler, bombayı kazandın. Hayırlı olsun. Evet. İlk sorudan başlıyorum. Eurovision'a katılan son temsilcimiz kimdir? A. Can Bonomo, B. Yüksek Sadakat, C. Manga.
Can Bonomo.
Tebrikler, bombayı kazandın. Şimdi ikinci soruyu. Şimdi gazoz için ikinci soruyu soruyorum. Dizelerinin ilk harfleri yukarıdan aşağı doğru okunduğunda şiire konu olan kelimeyi, şiirin adanmış olduğu kişinin veya şairin adını verecek biçimde düzenlenmiş şiire ne ad verilir? A. Akrostiş, B. Kaside, C. Asonans.
Akrostiş.
Tebrikler, gazozu da kazandın. Hayırlı olsun. Evet, ilk sorudan başlıyorum. Geçtiğimiz günlerde Şevket Çoruh'a devredilen Dümbüllü kavuğunun son sahibi kimdir? A. Altan Erkekli, B. Haluk Bilginer, C. Rasim Öztekin.
B diyeyim.
Hangisi? Haluk Bilginer mi?
Evet.
Onu mu seçtin?
Hayır.
<laughs> Rasim Öztekin var, Altan Erkekli var, Haluk Bilginer var.
C diyeyim, C diyeyim.
Rasim Öztekin.
Evet.
Tebrikler, bombayı kazandın. Şimdi gazoz için ikinci soruya geçiyorum.
Nobel ödülü alan yazarımız kimdir? A. Murat Menteş, B. Orhan Pamuk, C. Sabahattin Ali.
B. Orhan Pamuk.
Tebrikler, gazozu da kazandın. Hayırlı olsun. İlk sorudan başlıyorum. Hababam sınıfının yazarı kimdir? A. Kemal Sunal, B. Rıfat Ilgaz, C. Metin Erksan.
Kemal Sunal.
Maalesef bilemedin kardeşim. İkinci soruya geçiyorum. Bomba şansın hala devam ediyor. İstiklal Marşımızın bestecisi kimdir? A. Cemal Reşit Rey, B. Osman Zeki Üngör, C. Mehmet Akif Ersoy.
Mehmet Akif Ersoy.
Onu da bilemedin kardeşim. Canın sağ olsun ama biz yine de teselli olarak sana bir bomba verelim. İlk sorudan başlıyorum. Uluslararası Emmy ödüllerinde Şahsiyet dizisindeki rolüyle en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanan oyuncumuz kimdir? A. Haluk Bilginer, B. Tuncel Kurtiz, C. Aras Bulut İynemli.
Yani tam net bilmiyorum ama Aras Bulut İynemli'dir diye düşünüyorum.
Haluk Bilginer'di. İkinci soruya geçelim. Bomba şansınız hala var. Antalya Film Festivali'nde verilen ödülün adı nedir? A. Altın Portakal, B. Altın Koza, C. Altın Ayı.
Altın Portakal'dır. Yani çok fazla takip etmiyorum çünkü.
Tebrikler. Evet. Bomba kazandınız. Bombanızı verelim. İlk sorudan başlıyorum. Atatürk hayatı boyunca yaptığı ilk ve tek basın toplantısını nerede yapmıştır? A. Balıkesir, B. Erzincan, C. İzmit.
Erzincan.
Maalesef bilemedin. İkinci soruyu sorayım yine de. Bomba kazanma şansın hala var. Eurovision'a katılan son temsilcimiz kimdir? A. Cem Bonomo, B. Yüksek Sadakat, C. Manga.
A.
Efendim?
A.
Cem Bonomo. Tebrikler, bombayı kazandın. Hayırlı olsun. İlk sorudan başlıyorum. Star Wars serisinin yönetmeni kimdir? A. Steven Spielberg, B. George Lucas, C. Quentin Tarantino.
Hmm.
2,000 years later.
Tarantino galiba.
Karantina mı?
Değil mi?
Karantina değil. Quentin Tarantino mu demek istedin?
He, pardon, Tarantino, pardon.
Quentin Tarantino demek istedin.
Aynen.
Maalesef yanlış bildin.
Yani hiç filmlerini izlemedin mi?
Ya izledim ama yani yönetmenlerini sorgulamadım, bakmadım.
Tamam, yok yok. Quentin Tarantino'nun bir filmini söyler misin?
Star Wars.
Şimdi abi bu adam geldi sana dedi ki Star Wars Quentin Tarantino'nun filmi değil. Peki başka filmini biliyor musun Quentin Tarantino?
Hayır.
Tamam. Bu arada cevabı ben de bilmiyorum.
Evet, tekerlemeyi 8 saniye içerisinde söyleyebilirseniz bomba kazanacaksınız. Obur közde mantıdan hemen uzatıyorum şu şekilde. Süre 3, 2, 1.
Kikirik kuşçu başının kilimci kirlosu kuşbaş kurut kuş adasına kukummav kuşu götürüp kişiliksiz kuşkuluya vermiş.
Tamamdır, oldu mu? Tebrikler, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bombayı kazandınız. Tamamdır.
Evet, ilk sorudan başlıyorum. Eurovision'a katılan son temsilcimiz kimdir? A. Can Bonomo, B. Yüksek Sadakat, C. Manga.
Can Bonomo. Can Bonomo. Can Bonomo.
Tebrikler, bombayı kazandınız. İkinci soruya geçiyorum gazoz için. Geçtiğimiz günlerde yapılan seçimde ABD'nin 46. başkanı olmaya hak kazanan kişi kimdir? Tebrikler, gazozu da kazandınız. Hayırlı olsun. İlk sorudan başlıyorum. İzmit Saat Kulesi'ni yaptıran padişah kimdir? A. 4. Murat, B. 2. Mahmut, C. 2. Abdülhamit.
Şıkları tekrar alabilir miyim?
Tabii ki. A. 4. Murat, B. 2. Mahmut, C. 2. Abdülhamit.
4. Murat.
Maalesef yanlış.
Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu.
Olsun. İkinci soruya geçiyorum. Antalya Film Festivali'nde verilen ödülün adı nedir? A. Altın Portakal, B. Altın Koza, C. Altın Ayı.
Adana.
Altın Kozalı.
Altın Portakal.
Evet.
Tebrikler, kazandınız. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Evet. İki soru soracağız. Birinciyi bilirsen eğer Obur Közde Mantı'dan bomba kazanacaksın. İkinciyi bilirsen eğer yanında da Beyoğlu gazozu ikram edeceğiz. İlk sorudan başlıyorum hazırsan eğer. Tamamdır. 47. Uluslararası Emmy Ödülleri'nde Şahsiyet dizisindeki rolüyle en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanan oyuncumuz kimdir? A. Haluk Bilginer, B. Tuncel Kurtiz, C. Aras Bulut İynemli.
Haluk Bilginer.
Tebrikler, bombayı kazandınız. Şimdi ikinci soruya geçiyorum gazoz için. Bu sene TBMM'nin açılışının kaçıncı yıl dönümüydü? A. 100, B. 97, C. 94.
100.
Tebrikler, gazozu da kazandınız. Hayırlı olsun. Evet, ilk sorudan başlıyorum. Hababam sınıfının yazarı kimdir? A. Kemal Sunal, B. Metin Erksan, C. Rıfat Ilgaz.
C. Rıfat Ilgaz.
Rıfat Ilgaz.
Evet.
Tebrikler, bombayı kazandınız. İkinci soruyu soruyorum gazoz için. Geçtiğimiz günlerde yapılan seçimde ABD'nin 46. başkanı olmaya hak kazanan kişi kimdir? A. Barack Obama, B. Donald Trump, C. Joe Biden.
C.
Joe Biden.
Joe Biden.
Tebrikler, gazozu da kazandınız. İlk soruyu soruyorum. Nobel ödülü alan yazarımız kimdir? A. Orhan Pamuk, B. Murat Menteş, C. Sabahattin Ali.
C. Sabahattin Ali.
Senin var mı ayrı bir cevabın?
A diyorum ben.
Orhan Pamuk.
Evet.
Senin cevabını kabul edip bombayı kazandın kabul ediyorum. İlk soru doğru. İkinci soruya geçiyorum gazoz için. Hababam sınıfının yazarı kimdir? A. Kemal Sunal, B. Rıfat Ilgaz, C. Metin Erksan.
Rıfat Ilgaz.
Tebrikler, ikinci soruyu da bildiniz. Bomba ve gazozu verelim. Hayırlı uğurlu olsun, afiyet olsun. <laughs> İlk sorudan başlıyorum. Geçtiğimiz günlerde yapılan seçimde ABD'nin 46. başkanı olmaya hak kazanan kişi kimdir? A. Barack Obama, B. Donald Trump, C. Joe Biden.
Joe Biden.
Tebrikler. Bombayı kazandın. Şimdi ikinci soruyu soruyorum.
Kaplumbağa Terbiyecisi adlı ünlü eserin sahibi ressamımız kimdir? A. Osman Hamdi Bey, B. Bedri Baykam, C. Fikret Mualla.
Fikret Mualla.
Maalesef bilemedin. Bomba kazandın. Tebrikler yine de.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Hoş geldiniz abla. İlk sorudan başlıyorum. Konsepti biliyor musunuz? Birinci soruyu bilirseniz bomba, ikinciyi bilirseniz gazoz. İlk sorumuz şu şekilde. Cumhuriyet kaç yaşındadır? A 97, B 100, C 94. Cumhuriyet 29 Ekim.
Ha, 29 Ekim.
Yılı bulursak oradan çıkartabiliriz.
1900.
1900 evet.
23 müydü?
23. Kaç oluyor?
7, bir dakika. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 97.
Tebrikler. Bombayı kazandınız. Şimdi ikinci soruya geçiyorum. Yaş 35 şiirinin 46 yaşında vefat eden şairi kimdir? A. Cemal Süreyya, B. Cahit Sıtkı Tarancı, C. Özdemir Asaf.
Cahit Sıtkı Tarancı.
Tebrikler. Gazozu da kazandınız. Hayırlı olsun. Verelim. Konsepti biliyorsunuz. Birinci soru bomba, ikinci soru gazoz. İlk sorudan başlıyorum. Eurovision'a katılan son temsilcimiz kimdir? A. Can Bonomo, B. Yüksek Sadakat, C. Manga.
Can Bonomo. Evet, Can Bonomo.
Tebrikler. Bombayı kazandınız. Şimdi ikinci soruya geçiyorum gazoz için. İzmit Saat Kulesi'ni yaptıran padişah kimdir? A. 4. Murat, B. 2. Mahmut, C. 2. Abdülhamit.
Abdülhamit. C.
Evet, tebrikler. Gazozu da kazandınız. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Birinci sorudan başlıyorum. Tarihi İzmit Tren Garı ne zaman açılmıştır? A. 1873, B. 1977, C. 1927.
Eski olmasını düşünüyorum. 1873 olabilir mi acaba?
Tebrikler, doğru cevabı verdin. Bombayı kazandın. Şimdi gazoza geçiyorum ikinci soru için. Eurovision'a katılan son temsilcimiz kimdir? A. Can Bonomo, B. Yüksek Sadakat, C. Manga.
Can Bonomo.
Tebrikler, gazozu da kazandın. Hayırlı uğurlu olsun. Afiyet olsun. İlk sorudan başlıyorum. Eurovision'a katılan son temsilcimiz kimdir? A. Can Bonomo, B. Yüksek Sadakat, C. Manga.
A. Can Bonomo.
Tebrikler, bombayı kazandınız. Şimdi ikinci soruya geçiyorum gazoz için. Nobel ödülü alan yazarımız kimdir? A. Orhan Pamuk. Diğer şıkları istemiyorsunuz. Çok iyi. Gazozu da kazandınız. Hayırlı uğurlu olsun. İlk sorudan başlıyorum. Antalya Film Festivali'nde verilen ödülün adı nedir? A. Altın Portakal, B. Altın Koza, C. Altın Ayı.
Altın Portakal galiba.
Evet. Bombayı kazandın. Şimdi ikinci soruya geçiyorum gazoz için. Bu sene TBMM'nin açılışının kaçıncı yıl dönümüydü? A. 100, B. 97, C. 94.
100.
Tebrikler, gazozu da kazandın. Hayırlı olsun.
Közde mantı yesen tadına doyamazsın.